Evet, bu eğitimimizde R C Eğitim T V eğitim projesine, tasarım projesine devam ediyoruz. Şimdi eğitimlerimizin tasarımını yapmıştık bir önceki derslerimizde. İşte burada aslında ben onunla bir ufak değişiklik yapmak istiyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, eğitimler P S D'yi son ders demiştik ama farklı bir şey yap- göstermek istedim. Şimdi çok da farklı değil aslında. Ya bir kere buradaki yazılar biraz uzun olmuş aslında. Bunları küçültebiliriz. Biraz daha açı şey yapabiliriz. Şimdi ben hepsini tek tek değiştirmiyorum ama şöyle bir tanesini T harfine basıp biraz azaltmak istiyorum ben, bakalım. Ya bunu niye yaptığımı şimdi zaten yeni tasarım yapınca göreceğiz. Ve buradaki şu e, line height değerini de yirmi dört yapalım, bakalım nasıl bir görüntü olacak. Evet, böyle çok sıkışık oldu çünkü. Şu şekilde olursa güzel olacak. Bir de şöyle bir şey yapacağız. Buraya tıklıyorum. Burada bu arada ben buradaki resimleri tek tek değiştirdim. Onları nasıl değiştirdiğimi de hemen gösterebilirim size. Şöyle yapalım. Buradakini de göstereceğim. Şimdi buradaki mantıktan yapalım. Öncelikle şunun üstüne geliyorum. Bir tane yeni katman oluşturdum. Ve şuradan hatta şöyle de yapabiliriz. Hemen alttakini kontrol tuşuna basarak seçi, seçili hale getiriyorum. Ve bunu buradan kontrol backspace ile arka alan rengi, buradaki renkle de ön alan rengi, foreground rengini doldurabiliyoruz. Yani kontrolle arkadaki rengi alt, kontrol ve backspace'e bastığımızda arka, alt backspace'e bastığımızda beyaz renkte oluyor. Yani burası ne renkse o renkte oluyor. Kontrole basıyorum. Siyahla doldurmuş oluyorum. Kontrol D'ye bastım. Buradan çıktım seçimden. Opacity değerini düşürerek bakın şu şekilde burada siyah oldu. Bunu şöyle yapalım. Beyaz yapalım bakalım bir nasıl olacak. Alt backspace, pardon. Şöyle yapacağım. Kontrolle seçili hale getiriyorum. Alt backspace yapıyorum ve beyaza getirdim. Bu beyaza getirdikten sonra bunu biraz opasitesini düşürüyorum bu şekilde. Mesela bunu kaç yapalım? elli yapıyorum. yüzde elli kontrol tuşuna basıp yüzde elli yapıyorum. Ve burada şöyle bir şey yapacağız. Pardon. Şu şekildeyken Ellipse Marquee Tool'la çizmeye başlıyorum. Shift ve Alt tuşuna basarak şu şekilde çizim işlemi Shift ve Alt'a basıyorum. Ve Space tuşuyla da bunu şöyle ortaya doğru getiriyorum. Evet, şu şekilde bir alan yaptım. Bunu da siyaha yakın bir renk yapıyorum. Şöyle bakalım. Evet, V harfine basıyorum. Bunu çok siyah oldu. Şöyle biraz bakalım siyah mı yapalım? Beyaz yaparsak nasıl olacak? Evet, beyaz yapalım. Şöyle üst, bunun üstüne de geliyorum ve buradan Custom Shape Tool'dan, evet, şu okumuzu da yapabiliriz. Veya burada şöyle bir şey yapabiliriz istiyorsanız. Ya aynı mantık aslında. Şu şekilde bir Shift ve Alt tuşuyla bir kare çizerseniz, hemen onu da göstereyim. Shift ve Alt tuşuna basıyoruz ve bunu buraya getirdim. Yani bundan üçgen elde edebiliriz. Hemen Direct Selection Tool'umu alıyorum. Bu şekilde e, şu